Lübnan'ın başkenti Beyrut'taki patlama Kazakistan'da da yankılandı. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı patlama nedeniyle Beyrut'ta bulunan Kazakistan Büyükelçiliği binasının zarar gördüğünü açıkladı. Kazakistan konsolosu hafif yaralandı. Şimdi ayrıntıları alacağız. Nursultan'a gidelim. Muhabir arkadaşımız Güzel Zaytova karşımızda. Kazakistan'dan da yakından takip edildi Lübnan'daki o korkunç patlama. Yaklaşık 120 Kazak askeri de Lübnan'da Birleşmiş Milletler Barış Gücü Koruma Misyonu'nda görevliydi. Neler aktarıldı Kazakistan basınında, senden alalım ayrıntıları.
Evet, Coşkun Özen, Kazakistan basını Lübnan'daki bu şiddetli patlamaya çok geniş yer ayırdı. Ulusal basın organları Beyrut limanında patlayıcıların bulunduğu depoda büyük bir şiddetli bir patlamanın meydana geldiği ve 4000'den fazla kişinin yaralandığını duyurdu. Ayrıca çok sayıda binanın büyük zarar gördüğü, yıkıldığı ve enkaz altında hala insanların kaldığı belirtilirken haberlerde yaralıların sayısında yükselişin olabileceği de ifade edildi. Patlamanın sebebi de açıklandı. Patlamanın sebebine de yer verildi haberlerde. 6 yıldır liman bölgesinde yerli güvenlik önlemi alınmadan tutulan 2750 ton amonyum nitratının bu patlamaya yol açtığı bilgisi paylaşıldı. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı konuyla ilgili bir açıklama yaparak Beyrut'ta bulunan Kazakistan Büyükelçiliği binasının bu patlama nedeniyle zarar gördüğünü duyururken Büyükelçilik binasında konsolosun bulunduğu ve patlama nedeniyle konsolosun hafif yaralandığını açıkladı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ise Lübnan'da bulunan Kazakistan vatandaşlarının sağlığının güvenliğinin sağlanması gerektiğini ifade ederek Dışişleri Bakanlığı'na talimat verdi. Lübnan'da bulunan Kazakistan vatandaşları demişken Coşkun Özen, Lübnan'da 120 Kazak askeri bulunmakta. Kazakistan Silahlı Kuvvetleri'nin 120 askerinden oluşan askeri birlik Birleşmiş Milletler'in Barış Koruma Misyonu kapsamında Lübnan'a gitti. 2 gün önce Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre bu konuyla ilgili 120 askerden oluşan askeri birliğinin rotasyon süreci devam ediyor ve bu askerlerinin hiçbiri zarar görmedi diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Nursultan'dan Güzel Zaytova'dan aldık.